Evet, yani Obama'nın konuşmasının iki temel aslında ekseni vardı. Bir tanesi DAEŞ'le mücadele, bir tanesi de Esed'le ilgili söylemiş olduğu ifadelerdi. Aslında dünkü Cumhurbaşkanı ve Barack Obama arasındaki heyetler arası görüşmeler sonrasında yapılan açıklamalarda buna benzer ifadeler kullanılmamıştı. O bugün belki basının da dikkatinden kaçtı aslında. Yani Esad'ın çünkü Viyana görüşmelerinden sonra geleceğinin nasıl şekilleneceğine ilişkin bir belirsizlik oluşmuştu. Bugün o belirsizliğin en azından Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri adına daha farklı bir noktada giderilmeye çalışıldığını ben görüyorum, okuyorum. Zira Dışişleri Bakanı Feridun Sinirlioğlu'nun da yapmış olduğu açıklama, hemen Erdoğan Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamadan sonra Esad'ın seçimlerde aday olmasına ilişkin net bir tavırının olduğunu gördük.
Evet.
Obama'nın ifadesini de bu bağlamda anlamak gerekir. Ancak tabii burada önemli olan ortaya çıkan modelin ya da anlaşma zemininin, ateşkes zemininin geçiş döneminin Suriye'de nasıl uygulanacağı konusu. Yani görebildiğimiz kadarıyla bütün uluslararası aktörler bu işe öyle ya da böyle taraf olan veya bu sürecin içerisine dahil olan, çözüm isteyen tarafların elinde şu anda şekillenen anlaşma zemini bu. Yani bundan daha iyisi yok. Evet, yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Ancak tarafların çeşitli olduğu, tarafların önceliklerinin farklı olduğu böylesi bir atmosferde böyle bir anlaşma metni ortaya çıkmış durumda. Ama bunun saha gerçekliğiyle ne kadar hem stratejik olarak uygulanabilirliği, sürdürülebilirliği ve en önemlisi de Suriye'nin artık geldiği sosyoloji açısından ne tür sonuçlar üreteceği ne kestirmek zor açıkçası. Yani mükemmel bir plan olduğunu söylemek çok zor, mükemmel bir şekilde işleyeceğini çok zor. Dolayısıyla da mükemmel bir sonuç alınacak. Yani Suriye'de istikrarın oluşmasını sağlayacak bir plan olduğunu söylemek zor. Ama uluslararası toplumun, bölgesel aktörlerin veya küresel aktörlerin elinde başka şu anda plan yok. Dolayısıyla bu plana Obama'nın konuşmasında da sıklıkla dile getirdiği diplomasi, ikinci seçenek diplomasi, üçüncü seçenek diplomasi meselesinin altını çok sıklıkla vurguladı.
Evet.
Dolayısıyla bu noktadan itibaren böyle bir tablo ortaya çıkmış durumda. Nasıl bir uygulama sürecinin ortaya çıkarılacağı konusunda açıkçası biraz beklemek lazım. Hem rejim nasıl buna reaksiyon gösterecek, muhalifler nasıl reaksiyon gösterecek ve bu iki tarafın dışında sahada çok farklı noktalara yayılmış, çok farklı sonuçlar üretmiş aktörler açısından ne tür sonuçlar üretecek, bunu bekleyip göreceğiz.
Elbette sadece Rejim sorunu da değil artık Suriye'de yaşanan bir terör sorunu da var ciddi boyutta, DAEŞ'le birlikte özellikle.
Evet. Evet.
Bu noktada da yine mesajları öne çıktı aslında sizin de belirttiğiniz gibi Başkan Barack Obama'nın, ama kara operasyonuna sıcak bakmadığını çok net ifadelerle altını çizerek söyledi.
Evet, bu da diğer bir konusuydu aslında üzerinde durduğu. Zira Obama'ya sorulan sorular dikkat ettiyseniz birbirinin tekrarı niteliğindeydi.
Hemen hemen aynıydı, evet.
Sanki Obama'yı başka bir şeye zorlamak istiyorlarmış gibi bir hava var. Hatta öyle ki yani Amerikan halkının artık Amerikan halkı kendini güvende hissetmek istiyor. Dolayısıyla bunun yolu da DAEŞ'i ortadan kaldırmak. Bunun yolu da DAEŞ'e yönelik bir kara operasyonu sağlanması, oluşturulması şeklinde. Obama birbirini tekrar eden bu tür soruların hepsini de benzer cevaplar verdi. Bu terör, radikalleşme ve yabancı savaşçılar şeklinde üç başlık altında aslında değerlendirebiliriz.
Evet.
Güçlü silahlarından dolayı yenilmez değil dedi DAEŞ. Sahip olduğu ideolojiden dolayı dedi güçlü bir örgüt dedi. İşte bunun da sebeplerini sayarken özellikle halifeliğin ilanı gibi konular ve ideolojik bir eksen oluşturduğunu söyledi. Ve bunun ortadan kaldırılması için entegre bir stratejiye ve yüksek bir işbirliğine ihtiyaç olduğunu söyledi.
Evet.
Bu son derece önemli. Ancak burada Obama'nın konuşmalarından anladığımız aslında DAEŞ'i ortadan kaldırmanın yöntemi olarak Irak ve Suriye ekseninde sahip olmuş olduğu toprakların elinden alınması birinci stratejik hedef olarak anlaşılıyor. Yani hem Suriye'de kontrol ettiği hem de Irak'ta kontrol ettiği bölgelerin Irak'ta devam eden operasyonla ve Suriye'de muhtemelen planlanacak olan operasyonlarla azaltılması, böylelikle DAEŞ'in güç temerküz etmesini engellemek. Birinci hedef bu. Bu hedefe ulaşmak için de birkaç tane stratejiden bahsedebiliriz. Yani konuşmasını eğer bir sınıflandırmaya tabi tutacaksak, yabancı savaş akışını durdurabilmek. Aslında bu bugün G20'nin normalde siyasi bir toplantı, ekonomik bir toplantı olmasına rağmen sonuç bildirgesine ek bir terörle mücadele bildirgesi biliyorsunuz deklare edilecek herhalde.
Evet.
Gerçi basına ulaştırıldı ama bu ona da uygun bir yaklaşım.
Birazdan arkadaşlarımızdan alacağız biz de sonuç bildirgesini.
Yani orada yabancı savaşçılar meselesinin, terörün finansmanı meselesinin, yabancı savaş hareketliliği meselesinin kısıtlanmasına dönük bir takım ortak kararlar bundan sonra devreye sokulacak, uygulama icra edilecek şeklinde ondan görüyoruz. Ve ikinci noktası ise bu, yani DAEŞ'in toprak kaybının yaşanması stratejik hedefine bağlı olarak Suriye İç Savaşı'nın bitirilmesi. Yani aslında Obama da bu DAEŞ terörünün asıl kaynağının Suriye'deki rejim olduğunu, dolayısıyla rejim ortadan kaldırılmadıkça DAEŞ terör örgütünün de zayıflamasının mümkün olmadığını, çünkü onu tersinden besleyen, hatta doğrudan besleyen bir dinamik ortaya çıkardığını söyledi. Tabii ancak burada Dikkati sürekli Obama'nın vurguladığı şey şuydu, diplomasiydi. Bu askeri bir operasyonun Amerikalılar tarafından icra edilmeyeceği anlamına geliyor.
Evet.
Eğer yarın öbür gün çok daha dramatik, çok daha sansasyonel, çok daha beklenmedik olaylar yaşanmazsa, yani bu şartlarda ve bu değişkenler etrafında düşünüldüğünde askeri bir seçenek Obama tarafından dile getirilmiyor, diplomasi. İkinci bir konuya da değindi aslında. Bu paralellik <clears throat> birçokları tarafından göz ardı ediliyor. Sosyolojik olarak beslendiği dinamikleri karşı bir durum ortaya çıkarıyor. Yani DAEŞ'in daha fazla güçlenmesini ortaya çıkaran bir durum ne sebep oluyor. Bu bakımdan da Irak'taki Şii-Sünni gerginliğinin, tansiyonunun azaltılması çok önemli. Bir başka nokta da tabii ki Amerikan halkının güvenliğinin son derece üstüne basa basa Obama tarafından vurgulanmış olması. Ben Amerikan askerlerinin başka bir ülkenin topraklarında savaşma konusunda irademi ortaya koymayacağım diyor. Bu, ben artık Amerikan askerlerinin ölmesini dışarıda istemiyorum. Tek derdim Amerikan halkının güvende olması diyor. Dolayısıyla DAEŞ'le yapabileceklerinin küçümsemediğini söylemiş olmasına rağmen hala stratejik olarak DAEŞ'le nasıl mücadele edileceği konusunda bir belirsizlik var. Sanki bunun hala en başında olduğu gibi hatırlarsanız 2014 Ağustos'unda yine uzun vadeye yayılacağını aslında rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet.
Hatırlarsanız yine ilginç bir ifadesi, ateş etmekten ziyade hedefi öncelikle belirlemek gerektiğini söyledi. Bu da bir bakıma önemli ama DAEŞ'in ortaya çıkardığı tehlike artık çok ciddi bir kriz haline dönüşmüş durumda. Şimdi Hollande'ın konuşmasıyla birlikte bunu üst üste değerlendirdiğimizde aslında başka bir durum da ortaya çıkıyor.
Nedir o?
Şimdi 3 tane eksen var görebildiğimiz kadarıyla. Yani Suriye krizinin dış halkasında yer alan 3 küme olarak bunu isterseniz düşünelim. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Fransa. Yani bölge ülkelerini katmayalım isterseniz ilk analizimize. Bu halkaların, bu kümelerin bazı noktalarının iç içe geçtiğini görüyoruz. Yani terörle mücadele iç içe geçen, kesişen halkanın içerisinde. Ancak stratejik öncelikler, tehdit algılamaları ve Suriye'nin geleceği konusunda bunların farklı uçlarda yer aldığını aslında görüyoruz. Hollande'ın yapmış olduğu açıklama çok aslında Fransa'nın terörle mücadelede, DAEŞ'le mücadelede daha aktif ve daha sert bir şekilde, daha ofansif bir şekilde bir politika, strateji izleyeceğini öngörüyor. Çünkü gayet kararlı ve sonuna kadar terörle mücadele edeceğiz şeklinde.
Evet.
Öte taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye meselesinde bir tür belirsizlik durumuna sahip olduğunu ve DAEŞ'le mücadeleyi Suriye krizinin önüne aldığını, bir anlamda DAEŞ'le mücadeleyi Suriye krizinden daha önemli gördüğünü ama aynı zamanda Suriye rejimiyle mücadele edilmesi gerektiğini söylüyor. Bu bakımdan Fransa'dan ayrılıyor. Rusya ise bambaşka bir tarafta yer alıyor bu kümenin içerisinde. Yani hava saldırıları şu anda Rusya tarafından devam ettiriliyor. Yine DAEŞ'e yönelik bir mücadelenin çok fazla merkezde yer almadığını görüyoruz. Yani bu üç halkanın aslında üç farklı bakış açısını hem Suriye meselesinde hem de DAEŞ'le mücadele konusunda farklı bir durum ortaya çıkardığını ve Suriye krizinin çözülmesini, DAEŞ'le mücadele edilmesini de bir anlamda daha da zorlaştıran bir durum ortaya çıkarıyor. Zira bu halkaların içerisine, bu üç tane halkaların içerisine bölgesel aktörleri dahil ettiğimiz zaman Türkiye gibi, Suudi Arabistan gibi, İran gibi küme daha da komplike hale geliyor. Dolayısıyla bu böylesi bir etrafta, böylesi bir yapı içerisinde Suriye sahasında gerçekten sonuç almak, politik olarak sonuç almak giderek zorlaşıyor. Bu da belki yani hedeflenen meseleyi daha da güçlendiren bir durum ortaya çıkarıyor.
Yani bu noktada DAEŞ'i bitirecek bir strateji ortaya çıkması uzak bir ihtimal mi?
Yani şu anda uzak bir ihtimal gibi gözüküyor. Yani bunun gerçekten çok hep bizim Türkiye olarak da söylediğimiz bir şey. Entegre bir stratejiden bahsediyoruz. Yani bu sadece belli ki askeri yöntemlerle çözülecek, sadece havadan bombardımanla, karadan müdahaleyle yapılacak bir şey gibi gözükmüyor. Yani başka bir mücadele stratejisinin bütün taraflar açısından ortaklaştırılarak sürdürülmesi ancak mümkün olur. Çünkü gerçekten sahadaki durum hem Suriye hem de Irak'taki durum birbirini artık çok ciddi anlamda besleyen bir durum haline getirdi. Yani örneğin Rakka'nın DAEŞ'ten temizlenmesi konuşulurken orada hangi tür aktörlerin kullanılacağı meselesi bile artık önemli hale geldi. Bugün Amerika basınında ve birkaç gündür Amerikan basınında da dile getirilen şeyler veya düşünce kuruluşlarının sıklıkla yazdığı şeyler, mesela Kürtlerin Rakka'ya yönelik PYD'nin kullanılması konusunda Amerikalıları çok ciddi anlamda uyaran bir mesaj ortaya çıkarıyor. Çünkü Arap coğrafyasına doğru sürüklemek başka bir dinamiği Kürtlere karşı ortaya çıkarabilir. Yine Kuzey Irak'ta yaşanan DAEŞ'le mücadele, Irak'ta yaşanan DAEŞ'le mücadele, en son Sincar operasyonu sonrası ortaya çıkan durum gerçekten de sahadaki etnik ve mezhepsel dinamiklerle aynı anda mücadele etmeyi, onları da sınırlandırmayı, onlara ilişkin de bir politika üretmeyi gerekli kılıyor. Yoksa bir yerlerden operasyon kararları alarak havadan bomba yağdırmak bu meselenin şu anda çözülmesinin önündeki en büyük engel aynı zamanda.
O halde